on beş Ağustos Perşembe.
Pendik'te neler oluyor?
Pendik Çamçeşme Mahallesi'nde üç katlı binanın çatısında yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle alevler tüm çatıyı bir anda sardı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından kontrol altına alınarak söndürüldü.
Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki Şehit Eren Bülbül Parkı'nda Pendikli çocuklar Çocuk Sporları Parkımızda etkinliğinde doyasıya eğlendiler.
Geleneksel çocuk oyunları, fiziksel aktiviteler, sportif yarışmalar yarın saat beşte Kavakpınar Şehit Teğmen Turgay Karaman Parkı'nda.
Pendik Açık Hava Yaz etkinlikleri Millet Bahçesi'nde devam ediyor. Bu akşam da Nefes filmi saat dokuzda Millet Bahçesi'nde izlenecek. Herkese keyifli seyirler.
Gençlere özel bir gece konaklamalı doğa kampı etkinliğinin kayıtları bugün başladı. Etkinliğe kayıt olmak isteyenler Pendik Belediyesi'nin web sitesini ziyaret edebilirler. Kadınlara özel doğa kampı etkinliği ise on yedi Ağustos Cumartesi günü yapılacak.
Haberlerimizin sonuna geldik.
Haberlerimizin detaylarına ulaşmak için Pendik Gazetesi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.
Bir sonraki günde görüşmek üzere.